Selamünaleyküm. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni ve gece görevindeyiz. İki kişi. Güzel bir görev olacak. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yunus gece görevi olacak. Gel önce bir ekipmanları alalım.
Ama ondan önce e, bir çikolata sütü.
Oğlum kahveyi göreve başlarken içeriz. Gel.
Ya ben çikolata süt içiyorum. Kahve içmem ki. Ben kahve içemem.
Silahım bu olacak abi.
Bayağı çatışmalı mekana gireceğiz değil mi?
Yunus buraya evet. Güzel bir şey gireceğiz. Sen buraya şey al. Ben flash alayım. Sen koçbaşı al. Gece olacağı için susturucu takılı kalsın. Kızıl ötesi şey takalım. Dur dur dur. Anti flash gözü takmayacağız. Pardon. Pardon. Ben flash aldım. Sen koçbaşı al. Bir de şey al.
Tamam.
Night Vision al. Gece görüş gözlüğü al. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi göreve gidiyoruz.
Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
Yunus görevleri kontrol ediyorum. Kristal met robotunu bulacağız. İki tane kristal met robotunu bulacağız. Tüm sivilleri kurtaracağız. İki canlı tutacağız. Ve fight yapacağız.
Tamam.
Çok disiplinli ve ciddi bir görevdeyiz. Akşam görevi. Sessiz olmamız lazım. Görev uzun.
Polisler bizden önce geldiği için pek sessiz olmamış mı?
Görev Görevimiz uzun. Sen oradan git, ben sağdan gideceğim. Sessiz. Sağdan sonra iyi bak.
İçeride biri var.
Helal. Vurduysan çok iyi.
Ay vuruyor, çok kötü, çok kötü.
Tamam seni koruyorum ben.
Orospu çocuk. Akciğerimi vurdu amına koyayım.
Görüşüm yok. Kapıyı kırdığın gibi çakarım flash'ı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Orospu çocuk. Pardon.
Kır.
Orospu çocuk.
Dal.
Gir gir gir.
Giremedim. Gir.
Biz niye eşek polisiz ya?
Cam giriyorum.
<laughs> Devam et ama.
Tamam öldü. Öldü. Sağdan vuruyor. Aa!
Anlat.
Aa!
Lanet olsun adamım. Galiba benden bu kadar Tayfun.
Top, suspect down. In need of Tim's.
Lanet olsun. Daha fazla dayanabileceğimi sanmıyorum adamım.
Tamam güzel girdik. Hepsi öldü şu anda.
Lead to T O C. They're down. T O C to entry team.
Şunu paketle. Şu ibneyi paketle.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving. Element to T O C. Contact is down.
Turn around.
This is T O C.
Ben kapat kapıyı.
Procedure.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Kapı kapanmıyor. Adamlar kapanmıyor. Vur onu. Döv onu.
Keline vurdum.
Entry team to T O C. Ready.
Tamam gel.
Complying.
T O C
to element. Roger that.
Aa.
Police, get your hands up!
Trailers en route.
Of. Dayı sen nerede?
Oo. Kaç kaç. Bu dayıya
Düştü o da, o düştü. Tamam temiz.
L S P D, don't move! Lead to T O C.
Oldu mu?
One suspect down.
Tamam temiz temiz düştü.
Breathing. T O C reporting. Roger that. Medical assistance is standing by.
Kim yardım istiyor burada?
Aa orada biri var.
Put your hands up now! L S P D!
He istiyor musun?
Turn around.
Dön arkana o zaman.
Stay down and turn around.
Arkanı dön.
Onu yağlaman lazım.
We've got this under control.
What the fuck? Go after them, not me.
Element to T O C.
Ben suçlulara yaptığımı göreceksin amına koyayım.
Civilian good to go for evac.
Keline şapalığa vuruyor.
T O C to entry team. Roger, entry team.
Lan bu ne?
Great work. Keep going.
Selamünaleyküm.
Sen iyi misin, cin misin? Nereden geliyorsun sen ya?
Her yerdeyim.
Yunus şimdi yukarı çıkalım.
Dur sen değil amına.
Bura temiz değil mi? Tamam bura temiz.
Dur silahları topluyorum. Epey silah var.
Chem light out.
Ne bir kemer bırakayım ben. Ben şu sağdan yukarı çıkıyorum. Hadi gel buradan buradan.
Lova almayayım, işimize yaramaz. Revolver'ı varmış amına.
Arkamdasın değil mi?
Hı hı. Biz buradan nasıl ölmedik ama?
Sola baktım hemen hemen sola baktım.
Arkandayım. Ölme.
Police!
Düştü.
Göt bende. Tamam bıraktım götü.
Tamam.
İçeri giriyorum.
Entry team to T O C. Suspect down.
Ha uyuşturucu kokainler var burada bir sürü.
Requesting Timbs. This is T O C. Copy.
Görev
Al onları
Clean
adam çok var.
işaretle.
house, and we'll take them out.
Tamam. Buraya bakıyorum.
İşaretledin mi?
Oo burada bayağı para basmışlar amına koyayım.
Entry team to T O C. Collect. Down on your knees!
Kim yine konuşuyor ya?
Oğlum Amerikalı olsak bunları alırız aslında.
Şarjörüm çok az, bekle. Bekle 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 bekle. Bekle.
Bilmiyorum.
Hazırım.
Az küçük kız var.
Police, get down!
Bu ne lan? Oğlum kendine iğne vurmuş bir kız.
Element to T O C.
Kendini niye vursun?
Civilian is down and needs evac.
Adamlar vurmuş.
T O C reporting.
Metten ne hale gelmişler ya.
Copy. E M Ts and trailers are standing by.
Şok cihazı vereyim mi?
Kapı için bekliyorum. Tam temiz.
Get down! Don't move!
Temiz. Temiz. Öl Dur lan, burada bayılan var.
Telefon falan var. Dalin, Dal, Dalin şampuan var.
Abi Metten ne hale gelmişler ya.
Baksana hepsi esrar. Bu kız için bir şey bulmamız lazım.
Camlara fazla yaklaşma.
Zanlı, iki zanlı tutukla diyor. Biz bir tane tutukladık. Birini daha tutuklayacağız. Çıkın.
Sen buradan girdik. Gel köprüden gideceğiz.
Bu sola girdik mi? Sola girmedik.
Hangi sola?
Buraya.
Ha buraya tamam kır. Hangi soldan basıyorsun sen? Ben karşına...
Ha git karşına gir, karşına karşına.
Ha tamam. <laughs> Gel. Şu kapıyı kır şimdi.
Vurur.
Dayı sen ne yapıyorsun?
T O C. Officer down!
Sen nasıl öldün?
We need Timms!
T O C reporting.
Ya ben şimdi tokmağı
Lead to T O C.
Roger that, entry
çıkardım, tamam
Down.
team.
mı?
Tag 'em and keep moving.
Tokmağı biraz aşağıda tutmuşum. Bir tane de tahtada çıkıntı varmış.
Let me see those hands!
What?
O tokmak tahtaya bir takıldı.
Please no. Take it easy, boss. I'm anemic.
Tahtadan benim billura bir koydu tabii tokmağı.
Entry team to T O C. Making it safe.
Sonra ölmüşüm.
This is for everyone's safety.
I have a severe withdrawal problem.
Civilian ready to go. Element to T O C.
The only way.
Civilian is secure.
İçeride olabilir.
T O C to entry team.
Solda.
Great work, entry team. Keep it up.
Tamam.
Five oh.
Oha! Oha!
T O C. Contact down.
T O C to entry team.
I
L S P D,
Copy
won't give you any
hands up!
that, entry team.
problem, boss.
Notifying morgue.
Arkamdan kalkıp silah çekmesin.
Lead to T O C. Evidence good to go. I'm not gonna hurt you. Civilian is ready.
Fuck, man.
Entry team to T O C. Good to go.
T O C to entry team. Roger. Trailers inbound.
Fucking cop.
Element to T O C. One down.
This is T O C. Roger that. Continue with your mission.
Boş.
Hands up!
Ya niye kapıyı aralayıp kırıyorsun amına koyayım? Adam önce bir selamünaleyküm diyor, sonra surprise diyor.
Bacağım kırılmasın diye.
Öteki türlü kırılmıyor ya. Bu jeneratörü buraya bağlı. Jeneratörü bir şey yapabiliyor musun?
Nasıl mekan kurmuşlar ya.
Baksana büyüklüğüne.
Police, hands in the air.
Ayağına korktu.
Hı.
O değil de.
Arms outstretched.
Beni sen vurmuş olabilirsin.
Hı?
Beni sen vurmuş olabilirsin. Çünkü sen çık dediğin anda çıktım, o anda sen direkt ateş ettin.
E ben vurmadım ya.
Yüksek ihtimalle sen vurdun abi ama neyse. Neyse ben geleceğim ya. Sen de yap.
Someone called the cops. Get down now!
Eat shit and fucking die.
Hands now!
That's it. That's all. I, I give up.
Ya elektroşoku kafana yersen atarsın böyle silahı işte.
I gotta restrain you. Suspect detained.
Yeah, I knew so.
T O C, one in custody.
In and out. In and out.
Get down and put your hands up.
I don't have shit, okay? Just help me.
Hands in the air. Police, don't move.
Ablacım ne hale gelmişim metten ya. Yok olmasın lan bu.
Hadi çıkar o kafanı.
This is a precaution, so no one gets hurt. Good to go.
Fucking let me go. I didn't do anything.
T O C, civilian secure.
TOC to element. Roger, entry team. Great work. Keep going.
Lan şarjör.
Fucking shoot him. Guy's fucking dead. Kill the rats.
Lead to T O C. Suspect down. Get down on the ground slowly.
O ne lan?
Hala çatışıyor mu amına koyayım?
Hmm.
Helal olsun.
Hey, hey, over here, please. I need help.
Kim konuşuyor lan?
Buradayım diyor yine.
Kim konuşuyor?
Buradayım buradayım lütfen yardım et diyor. Sağdan geldi ses sanki.
L S P D, don't move!
Pay the fuck?
Sakin ol dostum.
Fuck me. I'm complying.
Sakin ol abla.
Fuck you diyor, ben diyor buradayım diyor.
Nereden konuşuyor?
Kör diyor amına koyayım.
Vay buradayım. Nasıl bir kadın lan bu?
Türbanlı ama fuck you diyor.
Uzak olmasın oğlum. Ben nasıl görmedim lan bu kızı burada?
I have to do this.
Bağırıyordu yanında, ben duydum ama.
Civilian
Wait,
Öteki
restrained.
why are you arresting me?
taraftan.
Entry team to T O C. Civilian is good to go. Compliant.
T O C reporting. Roger that.
Ha tamam, temizlendi şeyler.
Trailers en route.
Bitti.
Tam bitmiş evet.
Bravo Tayfun Nazlısöz.
Güzel bir görevdi.
Beni öldürdün ama. Beni öldürdün ama ne?
Seni vuran ben değildim.
Beni vuran sendin. Beni vurduran da sendin. Sana vuran da benim.
Bu ne lan? Güzel bir görevdi arkadaşlar.
Temizlediğimiz yer ya anlamadım.
İyi seyirler. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.